Fırat. Paralar burada. Tut şunu. Sen. Sen. Tut şunu. Aha, alarm çalıyor. Geç çabuk çabuk çıkalım buradan. Alarm çalıyor. Çabuk. Çabuk. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Oo, çabuk gelmişsin.
E bizden hızlısı mezarda.
Arabaları sakladın mı?
Sakladım.
Ulan ya şunu da bir temizletirsin ya. Paralar nerede? Patron istiyor. Var ya zıpla bir tane. Nerede var?
iki yüz bin dolar falan.
Allah. Bizi de görür inşallah.
Güzel soygundu.
Evet gidelim, gidelim şunu.
Gir.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam, hoş geldin kardeşim.
Nasılsın abi?
İyiyim, soygun nasıl geçti?
Benim görevim hep başarılı geçer abi. Aldık paraları.
Kaç para var orada?
iki yüz elli bin dolar.
Kameraları falan hallettiniz değil mi?
Hallettik abi, sıkıntı yok.
Sonra sıkıntı çıkmasın. İyiymiş.
Herhalde bizim payımıza bir şey düşüyor abi. Neyime edecek abi bu?
Biz böyle anlaşmıştık.
Biz böyle alışmadık. İzin abi.
Yes, I'm the boss.
Açıkçası değil şu paraları. Öbür dünyada alırsın paraları.